Adamın yumurta yaptığı yere bak ya. Buraya yumurta yapmış. Kızım niye öyle şeyler yapıyorsunuz ya? Normal şu şeylerinize yapsanıza. Yumurtalıklarınıza, kolluklarınıza. Bakayım. Tamam işte buraya yapın ya. Hiç olmayacak yerlere. Vay kediye bak ya arkadaş. Lan kedi. Evet, köpeğin mamasını da kediden kurtardık. Köpeğe mama vermeye gidiyordum. Bu hayvanların kapısını açınca öyle bunlar mesaiye başladılar. Gidelim bakalım Aslan Efendimiz ne yapıyormuş bahçede. Aslancığım, ne yapıyorsun çocuğum? Ne yapıyorsun? Bakalım hopla biraz. Rrr, hadi hopla. Şöyle ayağa kalk hadi. Zıpla. Heh, işte bu ya, işte bu. Sen busun.